Merhaba arkadaşlar, ben kombi kart tamircisi. Ferroli marka cihazlarda ekranda F otuz dört kodu yanıp sönüyorsa F otuz dört genelde şöyle diyeyim yüzde doksan anakart ile alakalıdır. Kartı bu görmüş olduğunuz şekildedir. Bu hermatik model bir Ferroli kartıdır. Ekranda F otuz dört görüyorsanız yapacak bir şey de yok yani yapabileceğiniz. En fazla bir şartel indirip tekrar kaldırın veya fişini çekip geri takın. Bu genelde anakarttan dolayı yapar bu arızayı. Veya çok düşük bir ihtimal de olsa voltajda dalgalanma vardır. Yani eve gelen enerjide bir sıkıntı varsa da yapar. Ama öyle bir şey olduğu zaman zaten diğer cihazlarınızda da, evin içindeki diğer cihazlarınızda da sorun olduğu görülecektir. Bu F otuz dört arızasını yaptırmak isterseniz kartı bana kendiniz söküp getiriyorsunuz arkadaşlar. Yerim İstanbul Ümraniye'dedir. Bir aksilik olmasa kısa sürede tamiratını yapıp size teslim ediyorum. Kendiniz tekrar götürüp takıyorsunuz. Ee, diyeceklerim bu kadar. Telefonum, adresim yazıyor. Ulaşabilirsiniz bana. İyi günler diliyorum size.